Son dakika Fenerbahçe transfer haberi. Transfer çalışmalarını hızlandıran Fenerbahçe, dört dünya yıldızını listesine aldı. Büyük bomba transferler yapmak isteyen sarı kırmızılı ekip şampiyonluğu çok istiyor. Durmak bilmeyen Kanarya, Avrupa'da büyük başarı istiyor. İşte Fenerbahçe'nin listesindeki dört dünya yıldızı. Galatasaray'ın Zaha transferinden sonra düğmeye basan sarı lacivertli ekip listesine birçok oyuncu aldı. İşte o oyuncular. Fenerbahçe'nin listesinde olan bir diğer yıldız ise Leicester City forması giyen Wilfred Ndidi. yirmi altı yaşındaki yıldız orta saha, Premier Lig'in en iyi ön liberolarından biri olarak tanımlanıyor. Nijeryalı futbolcu kariyerine Nat Boys ile başlayıp K R C Genk ve Leicester City formaları giydi. Toplamda kulüp kariyerine üç yüz yirmi maça çıkan Ndidi bu maçlarda on sekiz gol ve on beş asist yaptı. yirmi altı yaşındaki yıldızın güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Şüphesiz Fenerbahçe'ye seviye atlatacak futbolculardan biri de Adama Traore. Saha içindeki gücü ve hızıyla bilinen sağ kanat oyuncusu sarı lacivertli takımın listesinde olan diğer futbolculardan biri. Traore, Wolverhampton'da gösterdiği performans ile kendini dünya spor kamuoyuna tanıtmıştı. Barcelona altyapısı ile kariyerine başlayan yıldız futbolcu sırasıyla Aston Villa, Middlesbrough, Wolverhampton forması giyerek tekrardan Barcelona'ya döndü. Kulüp kariyerinde üç yüz yetmiş üç maça çıkan sağ kanat oyuncusu bu müsabakalarda otuz bir gol ve elli dokuz asistlik katkı yaptı. İspanyol oyuncunun güncel piyasa değeri on milyon euro. Adama Traore için Fenerbahçe'nin en büyük avantajı yıldız futbolcunun şu an takımının olmaması. Adama Traore için Fenerbahçe'nin en büyük avantajı yıldız futbolcunun şu an takımının olmaması. Fenerbahçe, yıldız transferlerin yanı sıra geleceğe de yatırım yapmak istiyor. Arda Güler'den sonra tekrardan dev satış yapma isteyen sarı lacivertli ekip, Liel Abada'yı kadrosuna katmak istiyor. İskoçya Premiership'in parlayan yıldızlarından Abada için Kanarya birçok kulüple yarışacak. İsrailli kanat oyuncusu şu an yirmi bir yaşında ve boyu birinci altmış sekizinci. Kariyerinde yüz seksen maça çıkan genç yıldız bu müsabakalarda elli gol ve otuz bir asistlik katkı yaptı. Abada'nın güncel piyasa değeri yedi nokta beş sıfır milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.